Bu videomuzda hatmi çiçeğinin faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. Kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Hatmi çiçeği, ülkemizde daha çok Akdeniz bölgesinde yetişir ve Ağustos ayında açan bir bitkidir. Hava değişikliğine oldukça dayanıklı olan bitkinin kökü 50 santimetreye kadar, boyu 150 santimetreye kadar uzayabilir. İçeriğinde galaktoz, pektin, yağ, aspargam ve sakaron bulunmaktadır. Hatmi çiçeği faydaları şunlardır. Hatmi çiçeğinin idrar söktürücü etkisi vardır. Mide ve bağırsaklarda gaz sıkışması var ise bunun atılmasını sağlar. Ağız, bağırsak, mide ve boğaz ülserinde kullanılır. İyi bir söktürücüdür. Bu yönüyle soğuk algınlığı ve öksürüğe bir hayli iyi gelmektedir. Böbrek iltihaplarına iyi gelir. Hatmi çiçeği kökünde söktürücü özellik bulunur. Bu özelliğiyle vücuttaki iltihabın atılmasına yardımcı olur. Rahim hastalıklarında koruyucu ve tedavi edici özelliği vardır. Diş eti çekilmeleri ve diş iltihaplarına iyi gelir. Hatmi çiçeğini kaynatıp gargara yaparak diş etlerinizde yaşanan problemlerden kurtulabilirsiniz. Hatmi çiçeği çayı, 7 yaş ve üzeri çocukların tüketebildiği bir bitki çayıdır. Bu çayı tüketiyorsanız, çayı tükettikten sonra en az yarım saat sigara ve asitli bir içecek içmemeniz gerekir. Harici kullanımı. Aynı zamanda hatmi çiçeği çayı iyi bir nemlendirici olarak bilinir. Çay soğuduktan sonra yüzünüzü bu çayla yıkayabilirsiniz. Yüzünüzde güneş lekesi var ise çay yüzünüzdeki lekelere de iyi gelecektir. En önemlisi haftada 2 kez düzenli kullanmayı ihmal etmezseniz. Hatmi çiçeğinin zararları. Hamile iseniz hatmi çiçeği çayını hamileliğin ilk 8 haftasında tüketmemeniz gerekir. Antidiyabetik ilaçlarla etkileşimi. Kan şekerini düşürdüğü iddia edilen hatmi çiçeği, hipoglisemik etkili ilaç kullananlar için tavsiye edilmez. Lityum maddesi ile etkileşimi. Az önce bahsettiğimiz gibi idrar söktürücü etkisi bulunan hatmi çiçeği, kanda bulunan lityum maddesini arttıracağından aşırı tüketilmesi zararlıdır. Oral yoldan alınan ilaçlarla etkileşimi. Oral yoldan düzenli ilaç kullanıyorsanız, hatmi çiçeği tüketmekten kaçının. İlacın etkisini azaltacaktır.
Cerrahi operasyon öncesi kullanımı. Herhangi bir ameliyata gireceksiniz, hatmi bitkisini kullanmaya 2 hafta önceden ara vermelisiniz. Kan şekerini etkileyen hatmi çiçeği, kan değerlerinin stabil olmasını engeller. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.